Herkese selamlar. Gayrimenkul danışmanınız Necdet KARALI ben. Bugün size Kirazlı yoluyla Yaylaköy arasından asfalt bir yolun kesiştiği kısımda konum olarak Yaylaköy istikametine daha yakınız. Burada yaklaşık on dokuz bin dört yüz elli dokuz metre bir tarlamız var. Bu tarlanın deniz manzarası var burada ve asfaltı da bitişik konumda. Hemen arka tarafta biraz görüntüler üzerinde aktaracağım ben size. Kameranın arkasına geçip etrafı böyle sırasıyla anlatmaya çalışayım. Şimdi kameranın arkasına geçtiğimde burada gördüğünüz gibi tarlamızın deniz manzarası var. on dokuz bin dört yüz elli dokuz metrekarelik bir tarlamız burası. Burada asfalt, bizim bulunduğumuz alan şu anda asfaltın olduğu yer. Şu aracımızın park ettiği yerde zaten görüyorsunuz. Burada güneş yansıdığı için yani günün saatini pek denk getiremedik. Yani güneşin yansımamasına göre. Karşı taraf tamamen görüyorsunuz. Kuşadası Körfezi. Bu taraftan devam ettiğimizde bu hemen elektrik direğini de zaten görüyorsunuz. Şuradan. Yani bu yol bu şekilde devam ediyor. Şuradan görüntüleri de aktarayım ben size. Bu istikamet giden yolun bu tarafı, yani şurası parmağımızla gösterecek olursa bu istikamet Yayla Köyü'ne giden kısım ve bu taraftaki alanda asfaltın devamı da Kirazlı Köyü'ne doğru giden kısım.
Kirazlı.
Ee, buradan manzarasını gösteriyorum ben size. Böyle güzel, harika manzarası olan bir tarlamız burası. Zeytinlik alanımız.
Yolun alt kısmında tarlalarda yetişiyor. Tarlanın alt kısmında e, bir bölgedeyiz. Burayı göstermek istiyorum size. Şimdi görüntünün üzerine size aktarayım ve bunları konuşmaya devam edeyim. Anlatayım size. Etrafı görmenizi isterim. Evet. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz kameranın hemen arkasına geçiyorum ben. Karşıda görmüş olduğunuz bu elektrik direğinin hizasından aşağı doğru dere yatağına doğru olan kısımda, bu yola kadar kısımda yaklaşık on dokuz bin dört yüz küsür metre, yani yanlış hatırlamıyorsam on dokuz bin dört yüz elli dokuz metre diye hatırlıyorum. Bir tarlamız var burada. Ve buradan da devam ettiğimizde yani tarlamızın hizasından bilmeniz için söylüyorum. Bir deniz manzaramız var. Üst taraftan daha fazla var zaten. Bu şekilde bir manzara şansımız, avantajımız var. Yani şöyle yine çevireyim ben. Şuradan daha güzel görünüyor. Buraya kadar toprak yol geliyor. Yolun alt kısmına kadar. Üst tarafta e, asfaltta sıfır konumda zaten. E, dere yatağına paralel bir şekilde e, konumuz buraya kadar, yola kadar, şurada görmüş olduğunuz yola kadar geliyor. Ve aracımız da buraya kadar gelebildik tarlamızın. Evet. Durum bu şekilde. Bilmek istedikleriniz olursa beni arayabilirsiniz. Detaylı bilgi ve yerinde görmek isterseniz her zaman telefon numaram size açık. sıfır beş yüz altı sekiz yüz elli sekiz elli beş kırk beş numaralı telefondan bana ulaşabilirsiniz.
No pain will last forever.
Evet. Bugünkü Kirazlı Yaylaköy arasındaki mesafede bulunan e, tarlamızın yerini gördük. E, burası ile ilgili detaylı bilgi sormak isterseniz beni arayabilirsiniz ve yerinde konumunda inceleyebiliriz beraber. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. sıfır beş yüz altı sekiz yüz elli sekiz elli beş numaralı telefondan da bana ulaşabilirsiniz. Bunu da unutmadan belirteyim. Kanalıma destek olmak için e, abone olabilirsiniz ve bundan sonraki yayınlanacak videolardan da haberdar olmuş olursunuz. E, görüşmek üzere. Herkese selamlar.
No pain will last forever.
Look at the stars high in the sky. Believe that there's no limit. We are not alone. We going home. No pain will last forever. Let's look at the stars high in the sky. Believe that there's no limit. 爱，希望与爱从未离开。阳光终将会驱散阴霾。别怕孤单，家一直在。